Chloe, eğer bağırırsam anla ki çarpılıyorum demektir. Ananı avradını ağzına etti ortalığı. Ananı, ayağım kayıyor. Mantığa bak, nereye siper alıyor? Aptal mısın kızım? Adamlar buradan ateş ediyor, sen buraya siper alıyorsun. Bu nasıl bir mantık? Lan mermim yok. Lan param yok, param yok. Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam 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 oh nam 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 oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler. Kurabiye Canavarı'ndan merhaba, ben Berkan. Uncharted 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Borneo'ya gelmiştik. Lazarevich'in adamları hazinenin peşindeydi. Etrafta millet birbirine girmişti. Adamlar birbirlerini öldürüyorlardı. Biz de aralarına daldık ve bütün bir orduyu Chloe ile ben sadece anasını belledik. Yüksek bir kuleye çıkmaya çalışıyorduk hazinenin nerede olduğunu öğrenmek için. Şimdi de asansörde Chloe sıkıştı ve şalterler attı, elektrikler gitti, bir şeyler oldu. Şu anda Chloe'yi oradan çıkarmamız gerekiyor. Bakalım çıkarabilecek miyiz?
Harika. Elektrik kesildi ve kız da içeride. Yemin ederim eğer bir de köşeden zombi çıkarsa...
<laughs> Zombi. <laughs> Var ya, o da olur yani, ben sana söyleyeyim. Aha. Oha lan. Abi kimse cesaret edemez oradan oraya atlamayı ya. Yani cesaret eden manyaklar çıkabilir. Ananı... Al bak, gördün mü? Ya gördüm, cesaret etmek bir şey değil de bunlar sağlam duruyor mu acaba? Alo, merhaba, içeride zombi falan var mı? Bir yerden <laughs> diye bir şey çıkmasın da. Çünkü Uncharted 1'de de zombi gibi bir şeyler çıkmıştı. Aha. Eğer Uncharted 1 serisini izlemediyseniz sağ üstteki kartlardan Uncharted 1 serisine gidebilirsiniz. Ama ondan önce bunu arkadan gizlice öldürecektim. Öldüremedim maalesef. Şu anda kavga çıktı. Adamın şeyine vurdum, öldürdüm.
Ne oldu?
Bir tane daha adam var, arkadan vurdu beni. O adamı da yumrukla öldürmek istiyorum ama vazgeçtim. Şimdi tüpü ağzına atıp patlatacağım. Atamadım ha, dur. Tüpü ananı sattım, tüpü. Kapıya çarptı. Ya nasıl taktik ama ha? Bir buradayım bir orada. Aha. Oğlum bak, bu hareketleri ben WWE'den öğrendim. Gel gel. Nereye kayboldu lan? İyi ölmüştür o. Adam korkudan kalp krizi geçirdi tabii böyle hareketler yaptığımı görünce.
Sen çık lan ortaya. Kim beni ortaya çıkarıyor? Ah. Ah bir de tutturabilsem. Öldün mü? Lan! Lan kaç kişi bunlar? Oğlum adamlar bana tuzak kurmuş lan. O kadar tüp atıp patlattım, öldü zannettim millet. Oğlum şimdi aklınızı aldım. Bak bunu yapmayacaktınız bana. Şşş, çok gizli. O kadar gizliyim ki anlatamam. Sessiz ol. Duyacak beni. Lan kendi kendime konuşuyor. Kapı çene. Uf. Baba. Bak görüyor musun? Gördün mü benimkini havaya uçtu. Al burayı gördün mü? Ananın ağzı. Adamı tüple patlatıyorum, millet bana tek atıyor ya. Evet başladık yine, hayırlısı. Hafiften bir rage'e doğru gidiyor video. Anasını sattım çocuğu.
Dedim seni.
Lan çık da tüpe vurayım. İlla Uncharted bir taktiğimi kullanmam gerekecek değil mi? Ah. Hadi gel vurun beni. Gel vur. Gel öldür hadi, bekliyorum. Al ecelin geliyor, bekle. Celladın geliyor hadi. Ne oldu, patates oldunuz. Oğlum diyorum ki beni sinirlendirmeyin. Aa buradan da magnum çıktı lan. Diyorum ki beni sinirlendirmeyin. Yani sinirlendirirseniz Allah acımam. Yılların oyuncusuyum ben. Profesyonel Uncharted oyuncusu. Multiplayer'da da milletin aklını alıyordum. Yıllar önceki Uncharted 3 multiplayer videolarımı izleyenler bilir. Birisi konuşuyor. Al. Adamlar küveti siperlik yapmış ya. Ananı kaç. Lan.
Pekala.
Bak. Önemli bir kural var. Tüplerin yanında durmayın. Patlayıcı maddelerin yanında durmayın. Lan ölsene adam. Ölüme meydan okuyor ya. Lan biz şalterleri açacaktık. Başımıza gelmeyen kalmadı. Chloe'nin nereden şalterini açacağız? Ebeninkine gittik zaten. Buradan mı gideceğiz? Allah gidiyorum bir yerlere ama doğru mu gidiyorum? Aha. Bu ne lan? Burada hazine vardı normalde de ben onu almışım. Lan aşağı düşüyordum ya. Aa, karga, karga çık oradan. Pişt, pişt, pişt. Lan. Ay sokacağım işte orada işte burada her yerde adam çıkıyor ya.
Nate, beni tamamen unutmadın değil mi?
Yok canım, seni unutur muyum? Unutmak mümkün mü?
Buldum.
Bak burada bir şeyler de ışık saçıyor. Chloe, eğer bağırırsam anla ki çarpılıyorum demektir. Yani bir daha görüşemeyebiliriz. Ondan dolayı kendine iyi bak. Cidden yoruldum ya. Vallahi insanları kurtar, oradan oraya atla, hazine peşinde koş. Sıkıldım bu hayattan ya. Emekli olmak istiyorum. Hadi bismillah. Chloe, iyi haber, elektrikler geldi. Kötü haber, çarpılıp kurtulamadım.
Ah, şükürler olsun.
Neredeyse oldu. Hadi.
Bak burada merdiven var. Ne yapacağını biliyorsun.
Yüksel bakalım.
Ah, sanırım bu fazla hoşuna gitti.
Yok, hiç hoşuma gitmedi. Yani hatta iğrenç durduğunu da söyleyebilirim. Elena olsaydı neyse. Yani Elena'daki kase, yani kaç yıllık yoğurtçuyum öyle kase görmemiştim. Ama neyse, seninki de idare eder, hiç yoktan iyidir. Oh be abi, yoruldum ya. Bir yüzelim şurada.
<laughs> Baksana Marco.
Cidden mi?
Hadi.
Hayır.
Marco.
Polo.
<laughs> Bu arada yabancılarda böyle bir oyun varmış sanırım. Yüzerken böyle Marco Polo oyunu oynuyorlarmış. Birisi Marco diyor, birisi Polo diyor. Bir şeyler yapıyor.
<laughs> Sudan çıkmış balık.
Tam bir amatörsün.
Nate'in keyfi yerine geldi yüzünce. Oha, aşağı düşüyordum lan. Otelmiş bura.
Tamam, geldik işte.
Şimdi doğru tapınağı bulmamız gerek.
Söylemesi yapmasından kolay tabii.
Bilmem mi? Bir de bana sor. Belki biz... Aa, buldum. İşte orada.
O mu diyorsun?
Bence evet.
Bütün bu ateş hattı ve patlamaların orta yerinde duruyor.
Ne şanslıyız ha.
Nate, orası tam Lazarevich'in kamp kurduğu yer. Ben ters yöne gideriz diye umuyordum.
Evet, çetin zamanlardayız değil mi?
Hazineyi bulmak istiyorsan oraya gideceksin.
Drake 18. sektörde tespit edildi.
Siktir. Bu 19. sektör olabilir mi?
Şehri tarayın, onu bulun ve ortadan kaldırın.
Aşağılık herif ne olacak? Pekala, gitme zamanı.
Hadi Nate, gidelim artık.
Chloe biraz sakin olsan yani oraya gitmeyelim diyorsun, tam tersi yönüne gidelim diyorsun, sonra balıklama atlıyorsun olayın içerisine ama sen yaparsan ben de yaparım. Woohoo! Evet, bir şey olmadı.
Kahretsin. Karşıya nasıl geçeceğiz?
Ne yani? Yine mi ben geçeceğim? Nasıl geçecekse geçeceğiz. Git kendin bul nasıl geçeceğini. Ulan yine her şey bana düştü. Yeter artık. Sıkıldım ya.
Ah tanrım, dikkat et.
Ben her zaman dikkatliyimdir. Ama bunu tahmin etmemiştim tabii. Ebeninki. As.
Tuttum seni. Elini uzat.
Sen yürü.
Lan yürüme. Kurtar beni. Ananı avradını.
Tam arkandayım.
Lan oğlum ben niye koşuyorum ki peşinden? Adam önüme sıkıyor zaten. Chloe'ye sıkıyor. Ananı düştüm aşağı. A o. A. Çok iyi. Chloe sen git. Bir dakika ben şurada birazcık dinleneyim. Oğlum adamlar geldi lan bir de. Salak aşağı düştü. Onun da ağzında bomba patladı. Lan. O nasıl bir hareketti, gözünü seveyim. Lan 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 lan. Her yerden adam çıkıyor birden ya. Lan bütün mermiyi harcadık zaten, al tabanca gitsin, bir kurşundan ne olacak? Evet bir yere geldim ama doğru yere mi geldim? Atla bakayım aşağı. Os. Chloe bunların roket atarları var Chloe. Gelme. Gelme.
Evet, daha iyi olamaz.
Mükemmelim yani. Daha iyi olmadık. Aynen. Ananı.
Oh, hiç mi alın?
Yine action'ın dibine vuruyoruz şu anda. Şimdi Chloe ile ben ortamlara akmaktayız. Gördüğümüz her güzelliğin bir alt dudak... Neyse öyle değildi.
Gördüm onu.
Bir dakika ben birazcık nefes alabilir miyim? 2 dakika taramasan da kafam yerine gelse. Çünkü etraf siyah beyaz görmeye başladım da. Oha! Asansörden adam iniyor, oradan adam iniyor. Oğlum bunlar bizi GPS falan mı takmış? Nereden abi? Lan kaç kişi var burada? Öldüm. Lan nereye siper alıyor? Ananı avradını, ağzını etti ortalığı. Siper, siper al.
Bunlar ne yapıyor böyle be?
Anasını belliyorlar buranın.
Bu hiç iyi değil.
Allah'ın mağara adamları böyle hazine mi bulunur? As.
Chloe ölüyor. Chloe bir şeyler oluyor. Chloe ananı avradını, hem düşüyorum hem adamı vurmaya çalışıyorum.
Hay lanet olsun.
Chloe aşağı.
Lan lan lan!
Ananı, ayağım kayıyor.
Hayır hayır hayır!
Ebenin nikahı, ayağım kaydı, aşağı düştüm. Kafama taşlar düşüyor. Sana dedim kenara yaklaşma diye.
Bunlar ne yapıyor böyle be?
Bu hiç iyi değil.
Ulan bir adam öldürmek için helikopter mi gönderilir lan?
Aa, kahretsin!
Ebeninki. Aha. Bomba da boşa gitti.
Bomba! Bina çöküyor!
Al.
Hay lanet olsun.
Evet.
Binanın anasını avradını bellediler. Kaç kaç. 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 Anan ayağım kay. Kolay gidiyor mu? Kolay kolay ayra.
Atla! <laughs> Neredeyse çıkamıyorduk.
Ay, sessiz bir ortam. Ya gözünü seveyim. Ben yani şurada oturup dinlenelim biraz ya. Biraz kendimizden bahsedelim, olmaz mı? Ha? Chloe. Chloe olmaz mı Chloe? Chloe şimdi seni atacağım dip köşeyi, göreceksin ha. Aa Magnum.
Buradan hadi.
Buradan aşağıdan mı? Yukarı bence gidelim.
Görünüşe göre bu oteli ölü sezonda tercih ettik.
Aha, hadi.
Oteli biz öldürdük zaten. Otelin anasını belledik. Adamlar helikopterle atom bombası attı otele. Yaşadığımıza sevinmek lazım. Sakin ol. O nasıl bir... Oha. Oğlum aşağı inin de tüpü vuralım. Boşuna mermi israfı yaptırıyorlar. Bak şimdi bak. Mantığa bak. Nereye siper alıyor? Chloe salak mısın sen? Bak kaçıyor bir de. Aptal mısın kızım? Adamlar buradan ateş ediyor, sen buraya siper alıyorsun. Bu nasıl bir mantık bu? Ya böyle siper alıyor adamlar burada zaten. Ya bu kadar mı kafan çalışmıyor?
Köprü süper.
Bilmez miyim? Direnişçiler bunları çatılardan geçmek için kurmuşlar.
Bu köprü senin...
Ne şanslıyız.
Neyse. Allah o kadar da şanslı olduğumuzu düşünmüyorum yani.
Hadi sene.
Bomba atar var lan.
Bu iş görür.
Zaten bomba atar verdiyse başımız...
Bulun onları.
Ne oluyor?
Buldum onları. Burada burada. Şşş, Chloe sesini çıkarma. Burada burada Nathan Drake burada, yakala onu. Adam çıksın diye yaptım. Aa bak çıktı, gördün mü? Bomba atarı harcamayalım ya. Gerçi ya da harcasa mıydık oğlum, adamlar yan yanaydı lan. Tek bombayla hepsini öldürürdük. Neyse.
Nate dikkat et.
Net kıçına dikkat et. Başına dikkat et.
Herif pes etmiyor.
Bomba atarı niye verdiği anlaşıldı. Ananı avradını. Siper al, bir şey yap. Al işte Chloe'ye diyoruz, biz nereye siper alıyoruz? Lan mermim yok. Lan param yok, param yok. Lan mermim yok, mermim yok. İlk şu helikopteri bitirsek süper olmaz mı?
Hadi Nate, birkaç vuruş daha.
Lan birkaç vuruşu mu kaldı? Kıçından alev çıkıyor, hala ölmedi. Adam ağzıma girdi lan, silah mermi yok ha. Birisi bana bomba atar yollayabilir mi? Chloe bir şeyler yapsan diyorum, herkesi ben öldürüyorum burada. Ananı avradını ya. Sokacağım böyle işe, adam havada duruyor ya. Bir tane ıska. Bak son şeyi de ıskalıyordum, son anda vurdum.
Dikkat et, yukarıda başka askerler var.
Ya askerlerle de sen ilgilen. Kocaman helikopterle kapışıyorum şu anda.
Hadi Nate, birkaç vuruş daha.
Anasını satayım. Öldüm yine ya. Chloe seni döveceğim ama. Birkaç vuruş daha. Ona vur Nate. Buna bir şey yap. Herkesi vuracağım ben. Sen dert etme. Sen hiçbir şey yapma. Hepsini ben yapacağım zaten.
Yukarıda başka askerler var.
Yukarıda askerler var. Altta bir şeyler var. Ay sokacağım. Bombaların da hepsini boşa harcadık.
Hadi Nate, birkaç vuruş daha.
Lan bu nereden çıktı? Birkaç vuruş daha da arkamı... Bak bu hareketi bir filmde görmüştüm. Ananı satayım. Ananı... Öl lan, patla, bir şey yap. Öleceğim valla. Biri bomba atar mermisi verse bana süper olur. Aha. Abi 8 tane bomba daha atarsam artık ölürsün bir zahmet ya. Sonunda.
İşte gidiyor. Ha.
Vallahi biz ne zaman hazine arasak o hazine hangi şehirdeyse o şehir yok oluyor yani. Chloe sen ne kadar enerjiksin. Ben artık yoruldum bu tür işlerden. Bir helikopter çıkıyor, bina devriliyor. Sokacağım, sen de tut şunu artık. Oradan oraya atlıyoruz, bir tane şeyi çeviremiyoruz. Bomba atar mı kalsaydı ya? Ya da kalmasa mıydı? Kaç mermi o? Neyse siktir et bomba atarı. Biz bomba ya da al bomba atarı ya. Ya Chloe çıksana şurada. Ananı. Heh, tamam. Chloe sen de yap bakayım onu. Yapacağına inanıyorum. Evet, Chloe atlıyor. Mükemmel atlayış. Aha Magnum. Oh, Magnum bomba atar. Ne olacak, helikopter bir daha mı çıkacak acaba? Yani öyle bir hissiyat edindim de nereye gidiyoruz anlamadım ha. Ulan Chloe sen oraya gidiyorsun da niye beni çağırmıyor? Al ip atla.
Hey şu kablo. Aşağı onunla ineceğiz. Hadi hadi.
İlk sen atla. Bir şey olmazsa ben de geleceğim. Tamam sıkıntı yok, hadi bakalım. Oğlum sıkıntı yok da anana avrat.
Sen iyi misin?
Aa, bayağı acıdı.
Karı atlıyor bir şey olmuyor. Biz atlıyoruz patlıyor yani.
Aşağıya giden başka bir yol bulacağım.
Pekala.
Ne yalnız kaldık ya. Lan bomba atarıma ne oldu? Bomba atarı ne ara düşürdüm ben? Nathan sakin ol. Hayda, helikopter de buraya düşmüş. O da hala hareket ediyor. Biri var lan orada.
Oh, hey hey, ateş etme.
Hı.
Nate?
Aa, Elena.
Burada ne halt ediyorsun sen?
Elena?
Jeff hayır.
Elena manetanı al üstünden bak, ağzını kırarım onu.
Bir dakika. Bu adamı tanıyor musun?
Evet. Bu Drake.
Oh.
Kusura bakma.
Kusura baktım bile kardeş, çek elini.
Tüm bu hengamedeki olayın nedir? Birkaç tapınak yağmalamak mı, müzeyi soymak mı?
Evet, seni görmek de güzel. Dur tahmin edeyim. Asil bir dava uğruna değil mi? Ah.
Aslında firari bir savaş suçlusunun peşindeyiz. Zoran Lazarevic. Adını duydun mu?
Bu NATO'nun işi değil mi?
Onlar adamın öldüğünü sanıyor. Güya bir hava akınında öldürülmüş.
Ha, tabii sen de aksini kanıtlamak için geldin.
Biliyor musun? Bu herif gerçek bir canavar Nate. İşkence, sakatlama, toplu idamlar, bunlardan bahsediyorum.
Hadi canım, başımız belada.
Ama şu an o yeni bir şeyler planlıyor. Ama neden burası? Neden şehri yerle bir ediyor? Gerçekten hiç anlamıyorum. Ah.
Ne?
Hayır. Bana bunlarla bir alakan olmadığını söyle.
<laughs> Saçmalıyorsun.
Burada mısın Nate? Onları atlattım.
Dur, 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 dur. Sorun yok Chloe. Onlar gazeteci.
Neyse, Lazarevich'ten önde olmak istiyorsak devam etmemiz gerek. O yüzden...
Of, olamaz Nate.
Hey hey hey, dur biraz. Hemen bir sonuç çıkarma Elena.
<laughs> Affedersiniz. İkiniz daha önceden tanışıyorsunuz galiba.
Ha, ben Elena Fisher.
Kıskançlık oldu.
Geçen yılın modeliyim.
Geçen yıl.
Ne hoş.
Ha.
Evet. Hayır, hayır. Bunu komik bulduğuna sevindim.
Ben süt beyazı sarışın tiplerden hoşlandığını hiç bilmiyordum.
Yapma, göründüğünden çok daha sağlam bir kızdır.
Aa,
O ne?
Ne oldu lan?
kalbini kırmış senin.
Aa, yapma.
O kız kalbini kırdı değil mi?
Ne biliyorsun? Belki ben kırmışımdır.
Eminim öyledir Kazanova.
Kıskandın mı canım?
Artık gitmemiz gerek.
Ha, bekle. Onlar da bizimle geliyor.
Ciddi olamazsın.
Hayır, ciddiyim. Onları bu karmaşanın ortasında bırakamam.
Bizi yavaşlatırlar. Yakalanacak olursak da eğer Lazarevic ikimizi bir arada yakalarsa...
Chloe. Onları burada bırakmayacağım.
Sürekli kahraman rolü oynamak zorunda değilsin. Nate. Seni dansa kaldıranla dans et, olur mu?
Bu arada çok doğru bir şey söyledi Chloe.
Tamam, anladım. Ama yine de bizimle geliyorlar.
Kurtarılmaya ihtiyacımız yok Nate.
Sağ ol.
Yola kiminle çıktıysan onunla devam edersin.
Tekrar düşünmek ister misin?
Hayda.
Sıçtık. Koşun.
Lan ben helikopteri yok etmemiş miydim? Kaç tane helikopter var? Ay ağzına tüküreyim.
Dikkat et.
Aa, sırada ne var?
Bölüm 7 bizimle geliyorlar. Bir dakika, bizimle gelmeden önce burada videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla Uncharted 2 videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoları yayınlamadan önce Instagram sayfamdan teaser olarak paylaşıyorum. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ulan Elena'yı özlemişim be. Hey yavrum benim be. Bu kuru kıçlıya mı kaldık?